Merhabalar, bugünkü menümüz glutensiz etli yaprak sarması yapıyoruz. Ve biz asma yapraklarımızı kardinal değil de evde olan üzüm asma yaprağından tercih ediyoruz. Daha lezzetli, daha vitaminli bir yaprağımız ve yine börülce yarması kullanıyoruz. Akşamdan börülcemizi ıslattık, yine sabah süzdürüp rondodan pirinç tanesi iriliğinde rondodan geçirdik. Nedeni ise pirinç ve bulgura alternatif olarak kullanıyoruz. Yine Ay gezegeni Oğlak Burcu'nda olanlar, ayrıca Ay gezegeni Aslan Burcu'nda olanlar etli yemekleri çok seviyor. Oğlak Burcu'nda olanlar geleneksel dolma, sarmayı daha çok tüketiyorlar. Oysa ki onlar biraz daha sebzeye ağırlık vermeli. Aslan burçları da yine etli yemeklere ve görkemli yemeklere ve görselliği olan bütün yemeklere bayılıyorlar. Onlara da birazcık sebzeyi öneriyoruz ve yaprak sarmamızı her iki burç için yapıyoruz. Yine salçamız yöresel bir salça. Ergin domateslerden hazırlanmış. Ayrıca biberimiz de yine yöresel biber salçası ve kıymamızı aslında zırhtan geçirebilirsiniz. Biraz daha yağlı kullanabilirsiniz. Bu da tercih meselesi. Biz biraz dana kıyma ve yağsız tercih ettik ve karabiberimizi ekliyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Yağımız da has zeytinyağı. Hemen hemen bütün yemeklerimizde doğal zeytinyağı kullanmaya da özen gösteriyoruz. Yine limon suyumuzu ekliyoruz. Buna limon suyu çok yakışıyor. Arzu ederseniz farklı tatları kullanabilirsiniz. Yine bir miktar maydanoz ve tatlandırmak için yine kuru soğanımızı kıydık ve içine doğradık. Ve bütün bunları şimdi karıştırıp yapraklarımızı saracağız. Yine yapraklarımızı sararken dolgun ve şöyle iyice birbirine girecek şekliyle sarmaya dikkat ediyoruz. Çünkü pirinç kullanmadığımız için çok artmıyor. O yüzden içi cıvık olsun istemiyoruz. Şimdi malzemelerimizi harmanladık ve usul usul karıştırıyoruz.
Bunun içini yine farklı sebzeler için kullanabilirsiniz. Mesela lahanaya kullanabilirsiniz, bezeye kullanabilirsiniz. Ayrıca kara lahana da kullanabilirsiniz. Bugünkü yemeğimiz biraz tadımlık olacak. Gördüğünüz gibi harmanlıyoruz. Tabii damak zevkinize uygun olarak limonu koymayabilirsiniz, azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Yine etli bir yemeğimiz olduğu için daha az tüketmenizi öneririz. İçimizi şimdi gördüğünüz gibi hazırladık ve yapraklarımızı sarıyoruz. İçinden bir miktar alıyoruz. Yaprağımızın içine bir miktar harcımızı aldık. Gördüğünüz gibi şöyle kapatıp rulo yapıp şöyle kenarlardan tutarak içine büküyoruz ve sıkıca gördüğünüz gibi rulo yapıyoruz. Evet, şu şekliyle. İçini sıkıca sarıyoruz ki içi dışına çıkmasın. Çünkü börülce içinde çok artmıyor. İçi pişerken içi dışına çıkabilir. Gördüğünüz gibi yine oldukça tombul koyuyoruz, ucunu kıvırıyoruz. Yanlardan da büküyoruz. Şöyle tutuyoruz ve tekrar mümkün olduğu kadar sıkıca rulo yapıyoruz. Bunları sardıktan sonra tenceremize dizeceğiz ve üzerine yine bir porselen tabak açılmaması için kapatıyoruz. Öncelikle yapraklarımızı saralım. Yine tuzunu, yağını, ayrıca baharatını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yine yemeğimizi glutensiz beslenenler için ayrıca Ay gezegeni Oğlak Burcu'nda ve Aslan Burcu'nda olanlar için yapıyoruz. Kısıtlı sayıda beslenen gluten hassasiyeti kişiler için de alternatif bir yemek diye düşünüyoruz. Keyifle ve zevkle tüketip yapabilecekleri, kolaylıkla yapabilecekleri bir yemek olduğunu düşünüyorum. Yine börülce yarmasından bahsetmek istiyorum. Az önce size söylediğimiz gibi ama bildiğiniz gibi gluten hassasiyeti olanlar pirinç ve bulguru hayatlarından çıkarınca çok çeşitli yemekler pek kalmadı. Dolma sarmayı da pek yemez olunca biz de alternatif olarak Pirinç ve bulgur yerine börülce yarmasını kullanalım istedik. Akşamdan ıslatıp istediğimiz boyutta robottan haşlamadan çekince pirinç ve bulgur yerine kullanabileceğimiz bir besin haline geldi. Sarmalarımızı sardık ve bitti. Ve şimdi tenceremize diziyoruz. Biraz tadımlık oldu. Gördüğünüz gibi tencereyi dizimini yapıyoruz. Sıkı bir biçimiyle diziyoruz. İçi dışına çıksın da istemiyoruz. O yüzden biraz daha özenli göstermemizde fayda var. Sarmalarımızı dizdik. Üzerine yaprağımızı diziyoruz. Nedenine gelince pişince üzeri kararıyor ve kuruyor. Kararıp kurumaması için hemen üzerine yaprağımızı da gezdirdik. Biraz tuzsuz olduğunu düşünüp de biraz tuz serpeliyorum. Sıcak su ekleyeceğiz ama yine üzeri kapanacak kadar bu sefer eklemiyoruz. Evet, kettle'ımızı da aldık. Üzerine buna uygun porselen tabak kapağı kapatabilirsiniz. Fakat yarıya gelecek kadar su koyuyoruz. Çünkü pirinç gibi bu çoğalmayacağından içi dışına çıkmaması için önce kaynattıktan sonra kaynayınca altını kısacağız ve bir 15-20 dakika kapağını açmadan pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi üzerine bir tabak koyduk ve kapağını kapattık. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. En az 20 dakika kapağını açmadan pişiriyoruz. Yalnız biz açık havada çekim yaptığımız için getirdiğimiz tabak biraz büyük kaldı. Biz de farklı bir alternatif mutlaka bulduk. Demokrasilerde çare tükenmez diyoruz. Gördüğünüz gibi yaprak sarmalarımız pişti ve servise hazır hale getirdik. Yine üzerine farklı bir tabak koymamıza rağmen patlamadı. Hemen servisimizi yapalım. Evet, gördüğünüz gibi servisimizi yapıyoruz. Güzel bir görselliği olan yemek. Yine Ay gezegeni, Akrep ve Oğlak burcunda olanlar sarma dolma tarzı şeyleri çok seviyorlar. Ve besleyici özelliği olan bir yemeğimiz. Yine geleneksel bir yemeğimiz.
Evet, servise hazır hale getirdik. Yine yerken şifa olmasına niyet edelim. Bereketli ellerinizden bereketli sofralarınız olsun. Kalbinizden sevgi enerjileri aksın. Ve farklı tariflerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.